Oluk oluk kan istiyoruz. Kan kokusu buram buram diyorlar. Bunun önünde bir engel var. Onun da ismi TC ve TSK. Orada oluk oluk kan akmıyorsa bunun sebebi gerçekten TSK'nın bir standart koyucu olmasıdır. Yani daha dün İsrail'le aynı yatağa giren Kürt arkadaşlarımız şu anda hala bir protestoya devam edebiliyorlarsa, hala varlıklarını, canlarını, mallarını koruyabiliyorlarsa bu Şara rejimi değil, bu Amerika sayesinde veya Rusya sayesinde değil, bu TC sayesinde mümkün. Bunu da unutmamak gerekiyor bence.
Hı.
Orta Doğu bir bataklık, çok derin bir bataklık, vıcık vıcık bir bataklık ve bu bataklığı kurutmaya talip bir güneş TC, bir medeniyet vizyonu var. O korsanlar muhabbetine tekrar bağlayacak olursak. Dolayısıyla desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. En azından benim sarılabileceğim tek kale TC. Çünkü Amerika'da bana Filistin'e yaptıklarının aynısını yapacaklar. Ben ne yapayım?
Hı.
Hı. Em, Bunu da unutmamak lazım. Yani adalet relatifse bizim bölgemizde çok adaletsiz mahluk var. Yani şer yuvası, bir iblislerin kol gezdiği bir, yani İsrail'le aynı bölgede yaşıyoruz. Yunanistan'la falan aynı bölgede yaşıyoruz. Bana adaletten bahsetme, gözünü seveyim.
Hı.
<laughs>